Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün güzel bir Red Ball oyunuyla devam ediyoruz. Evet, daha mağaralarda son bölümde beşinci de beşinci bölümde ve altmış dörtteyiz. Bu beş canlı hepsini geçmeye çalışıyorum arkadaşlar. Baba. Gerçi bir önceki bölümde yenildiydik değil mi lan? Öyle hatırlıyorum, bu bölümü yenilmiştik. Az dur, bir delilik yapacağım. Hı, dur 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 dur. Aynen dostum, orada duracaksın şimdi. Ay ananı satayım. Bunsuz da geçilmiyor. Yemin ederim de. Ay anasını satayım. Oh my god. He dur şimdi. Dur dur. Hayır hayır. Döverim seni. Dur dur bak bak deliliğe bak şimdi. Bak aga deliliğe bak. Aa. Ananı satayım, ne oldu? Ananı satayım. Hayır. Yeniden başla. Sıçarım dalara. Git lan sen. Oha, arkaya bak. Ne, ne güzel arka kaldırıyorum lan. Au au. Geliyor. Wow wow wow. Correct. Dur başka bir yöntem deneyeceğim. Hop tamam, çok güzel. Bak dur. Ay, ay. Oo düzeldi. Ağzını kırayım. Motherfuck. Motherfuck.
Motherfucker. Awesome. Çok kötü vuruyor abi. Direkt full artı full sıfıra sıfır geçiyorum yemin ederim oradan. Dur hemen düşüreceğim. Dur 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 dur. Sakin ol Joe. Seni bıraksak mı? Bırakmayacağım. Sen de geleceksin. Ben de geri zekalı. Gel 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 gel. Hop. Stop. Usta. Au. Amına koyarım seni bak. Seni damına sokarım. Geliyorsun, geliyorsun. Ananı satayım ya. Ana. Ananı satayım senin. Hadi o. Hadi oluşuyor. Hadi ananı satayım senin. Ananı, babanı, karını, dallarını, aşağını, hadi güle güle. Buradan zaten bununla gireceğiz. Yoksa boku yiyoruz. Nereden geçeyim hiç bilmiyorum. Oh my god. Oh my god. Oh my. Oh my. Oh. Allah belanı versin. Oh my god. Oh my. Oh my. Bir tane zıpladılar. Bu kadar geri zekalı şey olur mu? Hadi aga ben gider. Amına koyayım. Aa, motherfuck, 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 motherfuck. Ölüyordum lan. Siktir git. Hadi hadi gelsene geri zekalı. O merdiven var lan. O merdivenle. Çok süper. Olaya bak. Ananı satayım, ananı satayım. Hay ananı satayım seni ya. Ben da.
Motherfuck. Dur bir. Oh my god, oh my god. Oh my, oh my, oh my god. Bu abi hız gerekli ama buradan da ay geçtim. Amına korum bak. Amına korum seni. Senin dalağına sokayım lan. Gerizekalı. Aa, ay dur az dur. Ay anasını illa buraya mı? Bak bunu alma. Ama alırsam boku yedik. Bak bak şimdi çok manyak bir şey yapacağım. Amına koyarım seni. Çok sıkıntısın yemin ederim. Ananı. Hoppa. Oba. Ne kötü geliyor lan. Onun sivri dişleri aga. Ne ayak? Aa. Ay amına kodum görmüyor. Bir dakika. Hop. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my god. God. Ne bok yiyeceğim lan? Bunu çıkartacağız da biz nasıl çıkacağız? Ay ananı. Ananı babanı dalanı daşanı soyunu sopunu karını. Ama yani. Ay anasını. Aga yarım saat ben seninle uğraşamıyorum. Çık Allah'ımın belası.
Çok güzel. O zıpladım. Hı. Abi iyi ki <laughs> zıplayabiliyoruz ha yoksa. Aga. Yoksa geberip gideceğiz he. Şunun tam ortasında. Hiçbir çocuk olmaz. Ne dedim? Öyle aga kaçmaya çalışmayacağım. Ananı. Au, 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 au. Motherfucker. Ananı babanı bacını karını dalağını daşağını soyunu sopunu. Au! Wow, motherfuck. Ölüyordum lan. Aa, mikrop geldi. Şimdi mikrop yuvalarıyla oynuyor. Ölecek misin? Oh, au, au, au. Motherfuck. Abi yetmiş ikideyim bak. Oha. Yemin ederim bilmiyordum. Dur gelsin. Bir de alttan geliyor. Oha. Bunu yiyecek lan. Ya yapacak bir şey yok. Onu yiyecek değil. Yemezse görürsün. Au au. Ağzına sıçarım seni. Neyse aga o patlasın yeter. Oh, ölüyordum lan.
Ya bir de geri mi döneceğim? Şu bebeğin peşinden gidebilirim. Bir canım kaldı yetmişteyim. Buna berbat etmek istemiyorum. Aa bak bak bak. Bu çok pis. Bak böyle aga, böyle geçersin işte. Aga aga aga. Ne ayaksınız oğlum? Ay ananı. Sen aa! Anası! Nasıl motherfucker? Bir dakika. Hemen hileyi kullandım. yetmişe yeniden gireceğim. Ya gerizekalı. Ah, girdi tamam. Şuradan gidelim. Amına korum bak. Aa! Bak burası çok zor. İlk buraya gideceğim lan. Tamam o ölsün gebersin zaten. Dünkü gibi. Ay önceki bölümkü gibi. Temkinli. Amına korum sizin. Güm. Hmm. Bunu yemek hiç istemiyordum ama ödem geldi. Ne yapacağız? Azıcık hızlı bitirmek istiyorum. Ya oğlum. Ama Aa! Bak böyle yapacakmışız. Baba proyum aga. Buluyorum iki dakikada. Böyle böyle işler, öyle işler, işler öyle işler. İşler güçler demişler. Aga. Babayı. Oh my god. Nasıl girdi mi boss'a? Boss, evet bu. Bu boss nasıl bir manyak olacak çok merak ediyorum. Allah'ım. Ya Rabbim. Sana geliyorum. Aman Allah'ım. Ya ne oldu şimdi? Onun altında. Oh my god. Tamam, bu iş biter. Bu iş biter. Aa dur, bir bölüm daha var bunda. Evet. Bu var. Aha, ölmemem gerek. Oo manitacığım. Manitaya iki. Oo manita. Dur tabii ki dostum. Neyse. Dur çık şuradan. Ha. Şunu da sileceğim şimdi. Allah dur, Mobizen'e niye bastık? Salak mıyım neyim? Bunu kaldırabilirim artık çünkü bitirdim. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.